Kaya Bey?
Amacın ne lan senin? Ha?
Selim Bey.
Karışma.
Ama Selim Bey.
Karışma dedim, bak işine hadi.
Niye etrafında dolaşıyorsun ha? Ne istiyorsun kızından?
Ben cenneti çok seviyorum.
Yok ya. Ha. Bir gün sev, bir gün bırak. Sonra yine sev, sonra yine bırak. Lan erkek adamın her tarafı oynar mı? Ha? Seven adam bir kere sever. Bir daha da vazgeçmez.
Ben cennetten hiçbir zaman vazgeçmedim.
Yok ya. O yüzden mi başkalarıyla söz kesiyorsun ha?
Hiçbir şey göründüğü gibi değil.
Ben ne görüyorum biliyor musun? Benim kızım her gün üzülüyor. Benim kızım her gün acı çekiyor. Benim kızım her gün ağlıyor ve bunun hiçbirisini hak etmiyor. Oğlum bak, ben deli adamım ha. Beni şirazemden çıkarmayın lan. Benim canımı yakanın sülalesini yakarım ha.
Cennetin üzülmesini en son isteyecek kişi benim.
Bırak lan bunları. Bunların hepsi lafı güzaf. Seven adam anasını danasını alıp gelir kızı ister. Kızımdan uzak dur, kafi.
Kaya Bey. Yarın akşam müsait misiniz? Hayırlı bir iş için geleceğiz de.